Merhaba oyunluyorum takipçileri. Bugün TadımlıYorum serisiyle indie yeni oyunları tatmaya devam ediyoruz. Bugünkü yemeğimiz Neon Abyss. Neon Abyss aslında bir Enter the Gungeon'ın side view hali, yani yandan görünüş hali gibi o tarz bir oyun işte. Şimdi görürsünüz. Oyunu yine Xbox One S'te oynuyorum. Kaydı oradan alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. İnternet şu an Portal Knights videosunu yüklediğim için oldukça yavaş. Yeni bir save açacağım. Neon Abyss başlıyor. Oyun iki üç hafta önce çıktı. Yine Devolver Digital oyunlarından birisi. My friend, the enemy of my enemy. Yani düşman benim düşmanımdır. Ben Hades. Titan grubu ee, büyük güçlerini senin aileni yok etmek için kullanıyor gibi görünüyor. Titan'ın şeyinden ee, bir savaşçılar bulmam lazım falan işte. Çevirmekle uğraşmak istemiyorum bu tarz bir oyunu. If you seek revenge, drink it. Tamam, içelim. Al bir yudum, bir yudum neon iç bakalım. Neon içince kafalar bir milyon oldu ve garip bir evrene geldik. Yay! Teleportlanabiliyorum falan. Öyle gidelim bakalım sağa doğru. Left trigger, left trigger ile biliyormuşuz. Güzel. Böyle aşağı iniyoruz. Biraz aim almak zor geldi ama sıkıntı değil herhalde. Geberin. Ee, biraz kötü olabilirim bu oyunda şu anlık. Şey almak çok zor. Aim almak. Neyse. Bir şekilde bitirdik. Normalde ölmem gerekiyor da bu ilk boss olduğu için son canımı harcatmadım bana. Kedi alalım. Bu da miyavlıyor.
Uçabiliyoruz şu balonla. İçinden bir yumurta çıktı. Güzel. Ee, şimdi bomba kullanmayı öğretiyor bana. Anahtarım oldu. Bu anahtarla ateş edebiliyorum. Güzel ve değişik bir özellikmiş. Yani gerekli mi? Hayır. Ya oraya nasıl zıplayacağım? Oraya zıplayamıyorum nedense. Yavaş ya. Ha şöyle. Armor'ım oldu. Şuradan yumurtalar alalım. Ee, devam. Yumurtalar hatch into different. Ha, bunlar kırılıp içinden şeyler çıkıyormuş. Ee, evcil hayvanlar. Bizim companionlarımız. Bu ne? Oraya sonra gidelim. Şuraya bakmam lazım önce. Bunlar ne? Ha, teleport şeyi. Bu da amma yavaşmış. Buradaki parayı alalım. Buradaki parayı alabilecek miyim? Aldım. Şöyle gidelim. Oo, boss zamanı. Bu canlı hem de. Bu silah da çöpmüş ya. Ölmeme izin vermiyor bu arada. O yüzden fazla sıkıntım yok da. Ee, biraz da sıkıntılı yani. Az sıkıntılı değil şu an oyun. Ee, oyun sesi fazla gibi, bir oyun sesini kısayım da. Öyle devam edelim. Benim sesimi bastırması şimdi. Heh. Şöyle. Şu yeşil ee, şireyimsi yaratığı öldürelim. Yani şireye de fazla benzemiyor. Böyle bir şey var tabii ki. Mad Max tarzı bir suratı var ama yeşil. Yani saçları Mad Max tarzı. Punk yani. Garip bir yaratık işte. Onu da öyle sevmek gerek. Ne yapalım? Ya da öldürmek gerek. Bunu da böyle kabul edip öldüreceğiz. Ne yapalım yani? <laughs> Geber lan. Ölmedi bir türlü ya. Bu da anahtar fırlatıyor. Ne saçma silahsa. Hatching failed.
Ne garip silahlar var burada ya. Neyse can bulduk. Gir içeri bakalım nereye gidiyoruz. Level iki. Level ikiye geçelim bakalım. Level iki, level iki. Burası garip bir yere benziyor şimdilik. Buradan geçemiyorum değil mi şimdi? Şuradan. üç tane kristal istiyorsun. Bende kaç tane kristal var? Sıfır. Şu kristal mi? Hayır, teleportmuş. Şuradan gidelim bakalım. Ah, öldüm. Zaten ölmem gerekiyor. Hiç canım yoktu yani. Sıfırdan başlatmıyorsa tabii ki. Ölmem daha mantıklı. Bunlar ne? Hidden room. Buradan başlayalım açmaya. Barda uyandım. Peki. Kopuyor muyuz gençler? Neyse kopmayalım. Hmm, karakter değiştirebiliyoruz. Şurada şimdilik gerek yok. Dua edelim be ya. Statü kırkmış. Yok. Şifre bilmiyorum. Allah! Ben bilmemek şifre. Sıfırdan mı başlıyoruz şimdi cidden? Yani başlar sıkıntı değil de. Şu teleport işe yarıyor mu bari, oraya ışınlanalım direkt. Yok. Şuraya gidelim bari, buraya hiç gitmedik. Odaklan şey, aim almak çok zor bu oyunda. Trigger'da aldığım için mouse olsaydı, bilgisayarda oynasaydım şu an iyiydi yani. Şey konusunda tabi. Aim almak konusunda. Şuraya bomba atalım. Bombe. Al sana bombe. Düşman al sana bombe. Burada kalp çıktı da benim kalbe ihtiyacım yok ki. Neyse devam edelim. Aa, bunlar bölünüyormuş. Vay salaklar. Paracıklar, paracıklar. Toplansın hep paracıklar.
Tamam, burayla işimiz kalmadı. Ama oraya da çıkabileceğimi sanmıyorum. Şöyle gitmem lazım. Buradan devam edebiliyor muyum? Ha, geldiğim yer zaten burası. Şuradan gidelim. O vakit. Oley, bir teleportum oldu. Hiç bombam yok. Silahla kırabiliyor muyum bunları? Pek kırabiliyor'a benzemiyorum açıkçası. Şuradan gidelim. Burası nereye gider bilmiyorum. Geberin ulan. Vallahi kontrolcüden aim almak imkansız ya. Hı? Biraz delay var kullandığım capture karttan dolayı. O yüzden şu an monitörüm falan da yok. Direkt O B S üzerinden bakarak oynuyorum yani. Bir açıdan iyi oluyor aslında. Gör, kaydedilen görüntüyü görmek de. Bir kristalim daha oldu. Gerçi buraya kristal koydum sanırım. Boss fight'a mı geldik cidden? Nick. Allah, bu nasıl zor bir boss'a benziyor lan. Bu abi biz bizi zorlayacak gibi. O taraftan git. Öldürdü beni. Continue. Boss'a girmeseydim keşke ya. Hiç canım yokken. Ama iyi bir şey var ki bunları açabiliyorum her seferinde. Quick restart. Hızlıca oyuna devam edebiliriz böylece. Bir de şuraya gidelim ve incelemeyi, ilk bakışımızı bitirelim. Hayır, yanlış yere attım. Ya. Bombayı yanlış yere attım. Bomba gitti bir yerlere. Neyse, bir daha yapacağız burayı. Her seferinde başka şeyler çıkıyor sanki. Oo, hemen yediler beni, öldürdüler. Böyle şey olmaz ki. Biraz insan bir acır yani.
Go! That is the only way out. Neon Abyss de böyle bir oyun işte. Bildiğin yandan görünüşlü Enter the Gungeon ya da Enter Exit the Gungeon. Pardon, Enter değil. Exit the Gungeon tek e, tren gibi şeyin üstünde gittiği için. Pardon, asansördü pardon. Asansörün üstüne gittiği için fazla da benzetemeyeceğim buna. O yüzden Enter the Gungeon'a daha çok benziyor çünkü. Oda değişimi var. En basitinden. Silahları var. Gerçi onda da var. Exit the Gungeon'da da var. Hatchet yumurta mı oldu? Kristal alamıyorum. Kristallerim full. Biraz can düşteymiş, keşke iyi olmuş. Hmm. Hem. Yine kristal düştü ama benim işime yaramıyor maalesef. Markete mi gitsem? Var mı burada market gibi bir şey? Yok. Burası gidiyor olabilir belki. Aa, o ne? Domates. Domates var. Hı, domates gitti. Bunların da menzili yok sanki. Isırma. Isırma koçum, ısırma. Az sakin. Heh, şöyle. Kristalimi şurada harcadım. Ama ne işe yaradı bilmiyorum. Aa, bıçak da kullanabiliyormuşum. Yakın mesafe. Güzel. Hayır, boss'a girmek istemiyorum şimdi. Boss'a girmenin bir alternatifi yok mu şu anda? Allah Allah, niye yok? Ya insan bir can koyar şuraya.
Key lazım. Key. Tek canla kaldım yine burada. Bu da bayağı can harcıyor ha. Ee, can nereden bulacağım ben? Can bulacak yer yok ki. Yok mu can tamlayacak bir şeyler? Vallahi yok. Vallahi billahi can tamamlayacağım. İkiz domates kardeşler falan. Yani yenebilmem mümkün değil bu canla da. Al sana ye yenemedik işte. Ah. Neon abisiz. Ah neon abisiz. Abisiz neon. Abisiz. Neyse biraz dans edelim. Hiçbir şey yapamıyorsak dans ederiz biz de, ne yapalım, başka yapacak bir şey yok. Şunu alalım. Bunun canı daha fazlaymış. Hadi bir tur daha bakalım. yirmi beş dakika falan olacak zaten. Tadımlamamız biter. Tadımlıyoruz çünkü bu oyunları biz. Bu ablayı beğendim aslında. Güzel. Güzel. Bıçaklayarak patlat. Tamam, bunları da aldık. Bunların da mağlup ettik. Kalbimizi geri kazandık. Güzel. Bu sefer güzel gidiyoruz bak. Ha, bu aynı bölüm sayılır. Yani aynı bölüm değil de sayılır. Ben şimdi boss'a girmek istemiyorum yalnız. Heh, şuradan gidelim. Şuradaki anahtarı alayım. Ne olur ne olmaz. Aa, el bombam yok ki benim. Ya buralara el bombası olmadan onun gelmek bayağı sıkıntı. Boss'a da girmek istemiyorum. Şuradan gideyim bari. Hayır, boss değil. Lan boss değil. Boss girmek istemiyorum. Şuraya. Burada hasar almadan geçemiyor muyum? Geçemiyormuşum. Aa. It's kumar makinesi. Yok.
Aa, para harcamışım ben buraya. Buradan geçemem ben. Olur yok. Ah, can harcadım boş yere. Kötü. Neyse, boss'a girmekten başka çarem yok sanki. Ha, bu boss kolay. Biraz daha güçlüsü gerçi de. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Alır mıyız? Bence alamayız. Kötümser bile olmak istemiyorum ama alamayacağımız da ortada yani. Bal gibi ortada olan bir durum için uydurmaya gerek yok bir şeyler. Hadi ya. Alırız ya aslında. Alırım ben bunu. Bu aptalı alırım ben. Allah. Ah, alamayacağım. Alacak mıyım ya da? Aldım. Yes. Vallahi aldım. Cat food. Kedi mamam oldu. Kedi mamam. Level ikiye buradan geçebiliyoruz direkt. Level iki. Bu kızı beğendim. dört tane canı olması işimize yaradı. Şimdi de beş tane canı var. Daha da çok işimize yarayacak ama dolu olmayan can neye yarar acaba? Aa, zıplayan coin. O ne lan? Nasıl yaratıksınız ya? Kırmızılaşıyorsunuz falan. Sen nesin öyle? Robot musun? Sözde robot. Ha, ben nasıl çıkacağım oraya? Oraya da çıkmanın yolu yok ki. E o sandığı nasıl alacağım be? Cık, sandığı vermiyor bana.
Neyse. Bu oyunluk da bu kadarmış. Tadımlıyorum ile Neon Abyss'i de tadımladık sayın oyunluyorum takipçileri. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi seyirler dilerim sizlere. Merhaba gençler. Oyunluyorum kanalına abone olmayı unutmayın.